Herkese merhaba, ben Alp Gursoy. Bugün sizlerle Samsung'un şimdiye kadar ürettiği en ince Galaxy telefonu Galaxy S25 Edge'e yakından bakacağız. Bu inceleme tahmin ettiğimden biraz daha gecikti çünkü birazcık işlerimde yoğunluk vardı. Ancak bu süre içerisinde bayağı dolu dolu bu cihazı da kullandım. O yüzden sizlerle çok daha net bir şekilde bu cihaz hakkında yorumlarımı paylaşıyor olacağım. O yüzden istiyorsanız gelin yine ilk başta bir kutu açılışıyla incelemeye geçelim. Kutu içeriğine baktığımızda bu açıdan S25 ailesinin diğer üyelerinden herhangi bir farkı bulunmuyor. Yine kutunun içerisinden telefonun kendisi, sim çıkartma iğnesi, şarj kablosu ve garanti belgesi çıkıyor. Tasarım açısından baktığımızda s25 Edge oldukça ince bir telefon olmuş. 5.8 mm kalınlığıyla normal S25 modelinden yaklaşık 1.5 mm daha ince. Zaten S25 Ultra ile yan yana getirdiğinizde bu inceliği oldukça net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hafiflik açısından değerlendirildiğinde ise 163 gramlık ağırlığıyla normal S25 ile neredeyse birebir aynı ağırlıkta. Ancak boyut olarak bakıldığında S25 Plus ile de aynı büyüklükte. Bu boyutta bir cihaz olup daha hafif olmasını ise titanyum çerçevelere borçlu. Arka kamera tasarımı S25 modellerinden farklı bir yapıya sahip ikili bir kamera düzeni bulunuyor. Ve bu kameraların alt kısmında ek bir çerçeve yer alıyor. Genel olarak oldukça şık bir tasarım olmuş. Pek çok kişi bu tasarımı iPhone 16'ya benzetse de aslında bu yapı Galaxy Z Fold 3'ten beri Fold serilerinde kullanılan bir tasarımın biraz daha büyük bir versiyonu olarak görülebilir. Şahsi fikrim oldukça şık gözüktüğü yönde. Ayrıca bu inceliğe ulaşabilmek için Samsung kameranın otomatik sabitleme ve odaklama mekanizmasını optimize etmiş ve bu sayede %10'a kadar da incelme sağlanmış. Kısacası büyük ekranlı ama hafif ve ince bir telefon arayanlar için oldukça güzel bir model olmuş. Ancak işin komik tarafı S25 Ultra kalın çerçeveler sayesinde elde daha dengeli dururken bu model ince ve hafif yapısından dolayı böyle elde tutarken sanki kayıp düşecekmiş gibi hissettiriyor. Ki yani zaten hafif de kaygan bir yapısı olduğu için bundan dolayı bir kılıfla kullanmak daha mantıklı olabilir. Ekran tarafına baktığımızda S25 Edge'de 6.7 inç büyüklüğünde 1440'a 3120 piksel çözünürlüğüne sahip, 1 ila 120 Hz arasında değişen adaptif yenileme hızını destekleyen HDR10+ uyumlu oldukça kaliteli bir ekran yer alıyor. Ekran parlaklığı da diğer S25 serilerinde olduğu gibi maksimum 2600 nit seviyesine kadar çıkabiliyor. Boyut ve çözünürlük açısından S25 Plus ile aynı ekran kullanıldığını söyleyebilirim. Telefon inceliği nedeniyle bu modelde ekran Corning Gorilla Glass Ceramic 2 ile korunuyor. Bu camın diğer modellerde kullanılanlara göre daha dayanıklı olduğu belirtiliyor.
Ancak keşke bu camda da S25 Ultra'daki gibi ekran yansımaları engelleyen bir kaplama bulunsaydı. Çünkü gerçekten hem gündelik kullanımda hem de güneş ışığı altında ciddi bir fark oluşturuyor. Ekran kalitesi açısından değerlendirdiğimizde ise diğer S25 modellerinde olduğu gibi bu modelde de oldukça güzel bir deneyim alabiliyorsunuz. Medya tüketimi açısından keyifli bir ekranı var. Bu arada telefon ince ve hafif olduğu için telefonu elde tutarak video izlerken yormaması da benim özellikle dikkatimi çekti. Özellikle böyle sırt üstü yatarken tek el telefonu elinizde tuttuğunuzda eli yormaması bence güzel bir artı olmuş. Hafifliği bu tarafta gerçekten fark ediyor. Donanım tarafına baktığımızda S25 Edge'de yine Galaxy S25 ailesindeki modeller gibi Snapdragon 8 Elite işlemcisiyle geliyor. Depolama seçenekleri arasında ise 256 GB ve 512 GB'lık seçenekler bulunuyor. Ve her iki modelde 12 GB RAM bulunuyor. Ayrıca her iki versiyonda da UFS 4.0 depolama teknolojisi kullanılmış. Snapdragon 8 Elite işlemci ve 12 GB RAM ile oldukça güçlü bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Günlük işlemlerinizin tamamını akıcı ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmeniz mümkün. Hatta Geekbench testinde elde ettiğim sonuçlarında oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hatta elimde bulunan S25 Ultra ile karşılaştırdığımda iki modelin de test sonuçlarının birbirine ne kadar yakın olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ayrıca S25 Edge'de Samsung'un S25 Plus modeline göre %10 daha büyük bir buhar odası ve delikli yapı tasarımı bulunuyor. Bu tasarım telefonun metal çerçevesinde yer alan geniş bir kesitten oluşuyor ve yonga setiyle buhar odası arasında daha doğrudan bir bağlantı kurmasına da olanak tanıyor. Bunun yanında diğer bileşenlerden gelen ısıyı emerek yukarı taşıyan özel bir ısı iletim arayüzü de yer alıyor. Ancak mevcut inceliği ve yapılan bu tip geliştirmelerle belli bir noktaya kadar iyileştirme sağlanabilmiş gibi gözüküyor. Çünkü gördüğüm kadarıyla cihaz stres altındayken hem ısınıyor hem de performans düşüşü yaşanıyor. Yaptığım 3D Mark Solar Base stres testinde elde edilen en yüksek ve en düşük döngü skorları daha önce test etmiş olduğum S25 Plus modeline göre daha düşük çıktı. Bu da aslında yapılan iyileştirmelere rağmen bu kadar güçlü bir işlemcinin bu kadar dar bir alanda yeterince serinleyemediğini gösteriyor. Ama şu da var ki tüm bunlara rağmen elde edilen skorun da yine oldukça yüksek olduğunu da belirtmem gerekiyor. Aynı testi iPhone 16 Pro ile karşılaştırdığım zaman S25 Edge'in daha iyi bir skor elde ettiğini görebiliyoruz. Hatta gelin klasik bir oyun testimizi yapalım. Genshin Impact oyununu 15 dakika boyunca en yüksek grafik ayarlarında ve 60 FPS hızında oynayalım. Telefon ne kadar pil tüketiyor ve ne kadar ısınıyor birlikte bakalım. Test öncesinde telefonun pil seviyesi %90, sıcaklığı ise 32.2 derece. Şimdi testi başlatalım ve sonuçları birlikte göz atalım.
Testin sonunda pil seviyesi %90'dan %81'e düştü. Sıcaklık ise 32.2 dereceden 43.2 dereceye yükseldi. Genel performans açısından oldukça akıcı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir takılma yaşamadan oldukça akıcı bir şekilde oyunu oynayabildim. Ancak oyun sırasında cihaz elde fark edilir derecede ısınıyor. Özellikle telefonu kılıfsız kullandığınızda bu ısınma eli rahatsız edecek seviyeye kadar ulaşabiliyor. Isınmayı bu şekilde fark edince bir de merak edip bir stres testi yapmak istedim. O yüzden şimdi gelin ilk olarak hem S25 Ultra ile hem de S25 Edge ile 10 dakikalık 4K 60 FPS'lik video kaydı yapalım. Hemen ardından CapCut uygulamasında bu videolara bir filtre ekleyip en yüksek kalitede de dışarı aktarma işlemi yapalım. Böyle bir stres testinde ısınmaya bağlı performansı ne düzeyde fark edecek, gelin birlikte bakalım. Testin başında S25 Edge'in sıcaklığı 33.4 derece, S25 Ultra'nın ise 32.6 derece. Şimdi gelin video kaydına başlayalım. Video kaydının sonunda S25 Edge 46.6 dereceye, S25 Ultra ise 40.6 dereceye ulaştı. S25 Edge tarafında ciddi bir ısınma olduğunu görmüş olduk. Ardından hiç ara vermeden her iki cihazda da CapCut uygulamasında filtre uygulayıp videoları en yüksek kalitede dışarı aktarma işlemi yapalım. Şimdi dışarı aktarma işlemini başlatalım. Bu işlemde S25 Ultra dışa aktarma işlemini daha önce tamamladı. Sıcaklığı da test sonunda 43.1 dereceye çıktı. S25 Edge ise aynı işlemi S25 Ultra'dan 5 dakika 35 saniye sonra bitirebildi. Ve işlemi tamamladığında ise sıcaklığı 45 dereceye ulaştı. Her iki cihazda da aynı işlemci kullanılıyor olsa da S25 Edge'in daha küçük bir buhar odası ve dar alanı nedeniyle işlemcisi daha fazla ısınıyor ve performansında da düşüş olabiliyor. Ancak bu durum gündelik kullanımda ya da ortalama seviye oyun oynama gibi işlemlerde hissedilecek bir performans düşüşü oluşturmuyor. Benim yaptığım testteki gibi telefonun işlemcisini zorlayan yoğun işlemler yapmadığınız sürece bu tarz performans kaybı yaşama ihtimaliniz çok yüksek değil. Ancak testte olduğu gibi uzun süreli video kaydı yapmak isterseniz de yine ısınma ihtimali olması oldukça yüksek. Hele bir de bunu böyle güneşli dışarıda bir yerde yapmaya kalktığınızda yine tabii ısınma olacaktır. Tabii şunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. S25 Edge bir power user telefonu değil. Yani böyle telefonda çok ağır, çok yoğun işlemleri sürekli yapacağınız bir cihaz değil. Dolayısıyla telefonunuzda eğer bu tarz ağır işlemler yapmak gibi bir planınız varsa bence S25 Ultra sizin için daha uygun bir tercih olur. Ancak bu kadar yoğun işlemler yapmayacaksanız bu incelikte bu seviye performans sunan bir telefon en azından şimdilik bulmanız çok fazla mümkün değil. O yüzden bu telefonu almak istiyorsanız bunları bilerek karar vermeniz mantıklı olacaktır. Yapay zeka özellikleri tarafında ise diğer tüm S25 modellerinde olduğu gibi bu cihazda da Galaxy AI özellikleri yer alıyor. Now Brief, Navbar, Google Gemini ile Samsung uygulamaların entegre olması, Görsel ve emoji üretimi, obje silgisi gibi birçok işlev bu modelde de mevcut ve oldukça başarılı bir şekilde de çalışıyor. Bu özelliklerin detaylarını merak edenler için yine Galaxy AI'yı kapsamlı bir şekilde anlattığım videoya göz atabilirsiniz. O halde şimdi gelin kameralarına bakalım. Arka tarafta 200 megapiksellik bir ana kamera ve 12 megapiksellik bir ultra geniş açılı kamerası bulunuyor. Telefonun daha fazla kalınlaşmaması adına büyük ihtimalle bundan dolayı bir telefoto koymamışlar. Ancak 200 megapiksellik bir ana kameranın kullanılması yakınlaştırma yapmak istediğiniz durumlarda oldukça işe yarıyor. Cihazda 10x'e kadar dijital yakınlaştırma yapabiliyorsunuz ve telefotosu olmayan bir telefon için elde edilen sonuçlar oldukça tatmin edici. Genel olarak hem ana kamera hem de ultra geniş açılı kamerayla iyi aydınlatılmış ortamlarda gayet kaliteli fotoğraflar çekebiliyorsunuz. HDR performansı da gayet başarılı. Bu modelde yalnızca iki arka kamera bulunmasına rağmen yüksek megapikselli ana kameranın yakınlaştırmaya katkı sağlaması ve ultra geniş açılı kameranın da makro çekim yeteneğine sahip olması önemli avantajlar sunuyor. Böylece ultra geniş açı kamerasıyla makro fotoğraf ve video çekimleri de yapabiliyorsunuz. Portre modu olarak da başarılı çalışıyor. Bu modu 1x ve 2x yakınlaştırma seçenekleriyle kullanabiliyorsunuz. Kenar algılama performansı da gayet iyi çalışıyor ve hayvan fotoğraflarında da tatmin edici sonuçlar alabiliyorsunuz. S25 Ultra'da bulunan sanal diyafram açıklık özelliği S25 Edge'de de bulunuyor. Gece modu da oldukça iyi çalışıyor. Hem karanlık hem de orta ışıklı ortamlarda gayet başarılı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Video tarafına baktığımızda iki kamerasıyla da 4K 60 FPS kadar, yalnızca ana kamerasıyla da 8K 30 FPS videolar kaydedebiliyorsunuz. 4K 60 FPS kaydı yaparken de iki kamera arasında da geçiş yapılabiliyor. 8K 30 FPS haricinde tüm çözünürlüklerde iki kamerayla da HDR formatında ve 10 bit renk derinliğinde video kaydedebiliyorsunuz. Bunlara ek olarak tüm çözünürlüklerde log formatında da video kaydı yapmanız mümkün. Ayrıca videolarda yapay zeka destekli gürültü azaltma özelliği de yine mevcut. Kısacası arka tarafta sadece iki kamera bulunsa da bu iki kameranın da oldukça yetenekli iki kamera olduğunu söyleyebilirim. Eğer 100x yakınlaştırma yapmak gibi bir özel ihtiyacınız yoksa S25 Edge'in kamera performansından oldukça memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Ön kameraya baktığımızda 12 megapiksel çözünürlüğünde ve 2.2 diyafram açıklığına sahip bir kamera kullanıldığını görüyoruz. Genel olarak aydınlık ortamlarda çekilen fotoğrafların kalitesi güzel. Gündüz koşullarında portre fotoğrafıyla çekilen fotoğraflarda da kenar algılaması gayet iyi çalışıyor. Ayrıca ön kamerasıyla yine 4K 60 FPS kadar video kaydı yapabiliyorsunuz ve görüntü kalitesi de oldukça tatmin edici. Şimdi gel gelelim pil tarafına. Bu tarafa baktığımızda 3900 mAh kapasitesiyle S25 serisinin en küçük bataryasına sahip model olduğunu görebiliyoruz. 25 Watt kablolu ve 15 Watt kablosuz şarj desteği bulunuyor. Boyutunun küçük olması nedeniyle batarya performansının yetersiz kalacağı yönünde genel bir beklenti vardı. Hatta ben de ön inceleme videomda bu konuda ön yargılı olmamak gerektiğini söylemiştim. Hatta kanalda daha önce incelediğim S25 ve S25 Plus modellerinin pil performansından oldukça memnun kaldığımdan da bahsetmiştim. Bu yüzden S25 Edge için de umutluydum. Ancak ne yazık ki sonuçlar düşündüğüm gibi olmadı.
Muhtemelen batarya kapasitesinin standart S25'ten daha düşük ve ekran boyutunun ise S25 Plus ile benzer olması bu duruma neden olmuş olabilir. Telefonu kullandığım süre boyunca alabildiğim en yüksek ekran süresi 6 saat 25 dakika oldu. Ve bu süreyi sadece evde sürekli Wi-Fi bağlantısını kullandığımda ulaşabildim. Gündelik işe gidiş geliş senaryolarında ise en fazla 4,5 saatlik ekran açıklığı alabildim. Özellikle çok güneşli günlerde bu süre 4 saate, hatta onun altına da inebiliyor. Ki bu sürelere de performanstan biraz daha tasarruf edebilmek için Always On Display özelliğini yalnızca ekrana dokunarak aktif olacak şekilde ayarlamama rağmen ulaşabildim. Bundan dolayı S25 Edge'in yani en zayıf noktası pil performansı diyebilirim. En azından bu modelle 45 Watt'lık hızlı şarj desteği eklenseydi bu tarz senaryolarda hızlı bir şarj ile hani bu durumu bir nebze telafi edebilirlerdi. Ancak ne yazık ki sadece 25 Watt'lık şarj desteğiyle yetinmek gerekiyor. Evet, genel olarak Galaxy S25 Edge hakkında sizlerle paylaşabileceklerim bunlardı. Telefonun hafifliği, inceliği ve şık tasarımıyla oldukça güzel bir model olmuş. Güçlü donanımı sayesinde sunduğu akıcı kullanıcı deneyimi de önemli bir artı. Ancak bahsettiğim gibi çok yoğun kullanım senaryolarında yaşanan ısınma ve zayıf pil performansı bu telefonun dezavantajları arasında yer alıyor. Eğer çok yoğun işlemler yapmayacaksanız ve gün içerisinde telefonu yeniden şarj etmekte sizin için bir sorun teşkil etmiyorsa bence S25 Edge oldukça keyifli bir cihaz olmuş. Ama bu taraflarda eğer sıkıntı yaşayacaksanız bence S25 Plus ya da Ultra modeline bakmanız daha mantıklı olabilir. Peki sizler Galaxy S25 Edge'i nasıl buldunuz? Almayı düşünüyor musunuz? Yine yorumlarda görüşlerinizi ve merak ettiklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. O halde bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.